Herkese yeniden merhaba, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dolabımı ilk bahar versiyonuna çevirmeye karar verdim. Kış modundan <laughs> çıkarmaya karar verdim. Normalde kış aşığı, kış delisi benim. Neden bu kadar bir an önce yaz gelsin moduna girdiğim hakkında en ufak bir fikrim <laughs> yok. Ama bugün dolabımı böyle biraz sadeleştireceğim. Daha yazlık parçalarla, daha doğrusu daha baharlık parçalar versiyonuna çevireceğim. Çünkü ben aşırı büyük bir dolap kullanmıyorum. Açık bir dolap sistemim yok. İki kapaklı aslında ideal boylarda bir <laughs> kadına yetecek kadar bir dolap kullanıyorum. O yüzden de yazlık kışlık yapıyorum. Kazaklar falan çok hacimli olduğu için. Üstünde bir yüklüğü var. Biraz sonra ben kadrajdan çıkacağım. Dolabı size masama çektiğim gibi uzun uzun çekeceğim, anlatacağım. Tamamen yazlığa çevirmeyeceğim dediğim gibi. Onu herhalde Mayıs'ın 15'i gibi yapacağım. Ama şu anda daha baharlık parçalar. Elimi attığımda her şey giyebileceğim kalınlıkta olsun istiyorum. Birazcık da neye ihtiyacım var? Anlamsız alışveriş yapmak istemiyorum. Bende var olan bir parçanın bir benzerini gidip satın almak istemiyorum. Ama gördüğümde de ah bu çok bana lazımmış demek de istemiyorum. O yüzden <laughs> 3 ay önce dolabımda olup da unuttuğum parçalar neymiş onları da hatırlamak için buna ihtiyaç duyuyorum. Hadi gelin bakalım neleri ayıklayacağız, neleri tutmaya devam edeceğiz. Evet, böyle iki kapaklı bir dolaba sahibim. Bir tarafı aynalı, bir tarafı böyle alt üst askılık. Bunu zaten çok sık görüyorsunuz. Arka planım genellikle bu oluyor. Diğer tarafı da böyle uzun parçaları asmak için bir bölmem. Ve devamında da raflarım var. Pantolonlarım vesaire bulunduğu bir alanı şöyle göstereyim. Hemen önümde de yatağım var zaten. Şu anda yarım <laughs> olarak beni görüyorsunuz. Şimdi önce bu taraftan başlayacağım. Bu dolap ve masa videolarının <laughs> gerçekten kaderi bu oldu. Açıdan açıya girdiğim, benim alanım da dar olduğu için birazcık. Ben küçük odaları çok seviyorum. Küçük alanlarda yaşamaya bayılıyorum. Bu kadar maksimalist bir insan olarak bu kadar da minimalist alanlarda yaşama ihtiyacım çok komik. Önce şu tarafı bir sadeleştirerek başlayacağım. Üst taraftaki kalın kazaklarımı aslında birazcık toplamıştım. Orayı sadece raf olarak düzelteceğim. Siz burayı hızlandırmış olarak göreceksiniz zaten.
Evet, aslında bitirdim. <laughs> Burada tişörtlerim, burada pantolonlarımın şöyle çok skinny jean olanlarını kaldırıyorum. Ben bunları sadece kışın giyiyorum çünkü çizmelerle kombinliyorum genellikle. O yüzden bu mevsimlerde artık spor ayakkabıyla falan kendi bedenime yakıştırmıyorum. Daha flare denen pantolonlardan giymeyi tercih ediyorum. Burada da mom jean ve bol bol flare pantolonlar. Şu üst tarafı zaten olduğu gibi sweatshirt ve ince hırkalarla doldurdum. Bir tane tayt bıraktım. Hani çok soğuk oldu birdenbire çizme falan giymem gerekti diye. Bu rafta benim alt üst takımlarım var genellikle. Triko takımlar falan filan. Onları şöyle iki <laughs> tane kışlık takımım vardı. Bunları çıkardım. Bir elbise kazak takımım vardı. Onları çıkardım. Onlar daha kışlıklar. Onun altındaki rafta spor kıyafetlerim var. Yürüyüş yaparken giydiğim. En alt rafta da pijamalarım var zaten. Onlarda bir değişikliğe gitmeyeceğim. Şimdi gelelim bu tarafa. Evet, geldik gömleklere. Şimdi şurayı bir toplayacağım. Bunlar yün gömlek. O yüzden bunları kaldırıyorum. Bu da böyle yün alaşımlı çok kalın bir kumaştan bir bluz. Bunu da kışın giymeyi seviyorum. Aynı renk bir pantolonum var yeşil. Gerçekten çok başarılı oluyorlar. Bu da aynı şekilde. İyice yazlık olana kadar bu gömlek kombinasyonlarımla gayet mutluyuz. Onları değiştirmeye gerek yok. Her şeyle giyilebilecek tarzda gömlekler burada mevcut. Ve geldik esas bölüme. Burada benim daha çok alt parçalarım ve diz boyu elbiselerimin yer aldığı bölüm burası. Şu hırka tam zaten mevsimi bu mevsim. Daha kalın zamanlarda giyilmez. Bu içindeki kot parçalar. Bu sezon ben hep kot parçaları çok severim ama bu sezon özellikle kot her şeye takığım. Biraz galiba benim de kafam modaya uymaya başladı. Burada 4 mevsim giydiğim, dolabımda tuttuğum bir, kodlamak istemem ama cenaze elbisem var. <laughs> Her an her şey olabilir diye. Hayat öğretti maalesef, yapacak hiçbir şey yok. Bu elbiseler de giyilebilir. Bu kadife elbiselerim iki taneler bunlar, bir de içinde siyahı var. Bunlar benim dolabımın star parçaları. Bunları kaldırıyorum. Bu süet elbiselerim bence mevsimi zaten şu an.
Şifon elbiselerime dokunmayacağım. Onları da belki giyerim. Bunlar da çok güzel, her mevsim giyilebilecek 4 mevsimlik elbiseler. Olalup'ta ve fiyatları inanılmaz uygun. Çok tavsiye <laughs> ederim. Deri bir elbisem var. Bunu dolapta tutmaya gerek var mı bu mevsimde? Biraz konserine falan giderim belki, dursun ya. Ve yine bir deri parça. Deri ve kot denince akla gelen isim Melis Yılmaz olduğu için efendim. Ama bunun bence mevsimi artık geçti. Bunu daha giymeyeyim artık. Bu zaten yün etek. Buna da gerek yok. Uzun eteklere bayılırım bu arada. Dolabımda bol bol vardırlar. Gene star parçalarım, kadife eteklerim. Önümüz bayram giyer miyim? Giymem. Bir de şu klasik pantolonlarımı... Ha, bu arada bluzun pantolonu bu. Bluzu şu yığının içinde bulursam göstereceğim size. Gerçekten çok tarz duruyorlar ikisi birlikte. Dursun bu pantolonlarım. Bunlar zaten deri ve kot ceketlerim buradalar. Bence burası da okeydir. Kalanı topluyorum. Bu tarafa ekleyeceklerim var mı onlara bir bakıyorum. Varsa onları da size gösterip videoyu sonlandırıyorum. Evet, bugün de sizinle tabiri caizse kirli çamaşırlarımı paylaştığım <laughs> bir versiyon oldu. Ben çok severim dolap düzenlemeyi. Böyle ara ara vaktim oldukça çıkarıp çıkarıp kombin yapmayı kıyafetlerimden falan çok eğleniyorum. Çok sevdiğim alanlardan bir tanesi giyinmek, stil araştırmaları yapmak, işte bununla ne takılır falan diye birazcık kafa yormak falan. O yüzden bu mevsim geçişlerindeki dolap değişimlerini de sizinle paylaşmak bana ilham oldu, güzel oldu. Zaten yapacağım bir işti. Videoya içerik <laughs> oldu. Umarım sevmişsinizdir, zevk almışsınızdır. Beğenmediyseniz lütfen yorumlara yazın. Bir daha paylaşmayayım bu tarz şeyler. Kendi kendime yapayım işlerimi. <laughs> Yeni videolarda görüşmek üzere. O zaman size hızlıca veda ediyorum. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma, videodan hoşlandıysanız beni de tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat 18'de yeni bir videoyla burada kanalda olacağım. Lütfen sizler de burada benimle birlikte olun. Arkadan gelen inşaat sesleri için çok özür dilerim. Üst katta manasız bir inşaat devam ediyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.